Size nasıl yardımcı olabilirim? Bu cümleyi İngilizceye nasıl çeviririz? Nasıl anlamını how ile, yardımcı olmak anlamını help fiiliyle, buradaki olabilirim, ebilirim anlamını ise bir modal verb ile vereceğiz. Bunlar can, may ve could olabilir. Can biraz daha günlük kullanıma uygunken, daha yaygınken bu ikisine göre, bu ikisi ise biraz daha resmidir ve akademik dilde daha çok kullanılır. Şimdi cümlemiz normal dizilim olarak özne, fiil ve nesne oluyor, değil mi? Ancak burası, yani bu cümlemiz bir soru cümlesi. Burada dizilim birazcık değişecek. Cümlenin başına soru sorma kalıbını getiriyoruz. Yani how, işte who, kim, which, onun dışında where gibi. Sonrasına bir tane modal verb gelecek. Şunlardan bir tanesi. Modal verb. Daha sonrasında buradaki normal yapımızı devam ettireceğiz. Şimdi burada nasıl anlamını how ile vereceğimizi söyledik. How sonrasında modal verb gelecek. Biz can diyelim. May de olur. Could da olur, fark etmez. How can sonra öznemiz gelecek. Yardımcı olabilirim. Kim olabilir mi? Ben. How can I ne yapabilirim? Help fiilimiz. How can I help? Kime yardım edebilirim? Kime nasıl yardım edebilirim? Size. How can I help you?